Ev turşusu çok kıymetli bir gıda ve çok faydalı bir gıda. Şöyle ifade edeyim size, eğer siz bir salatalığın turşusunu kurarsanız salatalığın tek başına sahip olduğu faydanın onlarca katına ulaşırsınız. Turşu demek probiyotik demektir. Nasıl kurarsanız kurun. Soruyorlar bana, ben sirkeyle kuruyorum, tuzla kuruyorum. Benim annem, anneannem öyle kuruyordu. Ama diğeri diyor ki hocam benim babam limonla kuruyor. Bir diğeri diyor ki hiçbir şey koymuyor, tuzla kuruyor. Bunların hepsi doğru yöntemler, geleneksel yöntemler. Ama esas olan sizin atalarınızdan ne öğrendiğiniz. Ev turşusu, özellikle sonbaharda kurulan turşu, kış hastalıklarını engellemekte son derece kıymetlidir. Ev turşusu bir probiyotik kaynağıdır ve zengin bir probiyotik kaynağıdır. Bir yemek kaşığı turşu suyunun içinde milyarlarca probiyotik bakteri bulunur. Ve siz turşu yediğinizde, turşu suyu tükettiğinizde bol bol probiyotik alırsınız vücudunuza. Probiyotikler sizi gripten de korur, kanserden de korur, depresyondan da korur. Onun için bol bol turşu kurun, bol bol turşu tüketin ve şifayı kapın.